Fenerbahçe'de sezonun en istikrarlı isimlerinden biri Milan Skriniar oldu. Hem Jose Mourinho hem de Domenico Tedesco'nun en çok güvendiği futbolcular arasında yer alan Slovak stoper, sarı lacivertli formayla adeta savunmanın bel kemiğine dönüştü. Bu sezon tüm kulvarlarda oynanan 14 maçın tamamına ilk 11'de başlayan Skriniar, oyundan hiç çıkmadan 1260 dakika sahada kaldı. Deneyimli futbolcu, sadece savunma performansıyla değil, liderliğiyle de takımın en önemli isimlerinden biri haline geldi. İstatistikleri dikkat çekiyor, İstatistiklerde de fark yaratan 29 yaşındaki stoper, ligde maç başına ortalama 2,5 top çalma, 0,5 pas arası ve 4,9 tehlike engelleme istatistiklerine ulaştı. Kendi yarı sahasında %98, rakip alanda ise %83 pas isabet oranıyla oynayan Skriniar, zaman zaman hücuma çıkışlarda da etkili oldu. Gelecek maç cezalı, Süper Lig'de son oynanan Samsunspor maçında sarı kart gören deneyimli futbolcu ligdeki dördüncü sarı kartını gördüğü için cezalı duruma düştü. Skriniar, Fatih Karagümrük maçında sarı lacivertli formayı giyemeyecek.